Ders arasında şöyle bir e, kağıt bize sundular. Bir inceleyelim diye. Doğu ve Güneydoğu bölgesinde büyük ihtimalle elden ele dolaşıyormuş. Bayağı ayet ve e, dua cümleleri var burada. İşte ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim e, Ayetel Kürsi'den. İnna fetahna leke fethan mubina Fetih Suresinin ilk ayetleri. Ve in yekâdullezîne keferû leyezlikûneke bi ebsârihim. Bu nazar ayeti diye bilinen ayet. Buralarda bir sakınca yok da en son yazının en sonu şu şekilde bitiyor. Ya Gavs-ı Azam Abdülhakim el Medet diye. Bundan ne gibi sakınca var?
Evet. <laughs> Yani adamı besliyor, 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 en sonunda gelip onun ortasından vuruyor. Başka bir şey değil bu. Şimdi Gavs ne demek? Gavs'ı da Hasan Kamil Yılmaz'ın, şu anda Diyanet İşleri Başkan Yardımcısıdır. Ricalul Gayb, Gayb Erenleri diye bir şey makalesinden, Altınoluk Mecmuası'nın bin dokuz yüz doksan beşteki baskısından okuyacağım size. Gavs ne demekmiş? Gavs-ı Azam diyor ya işte, en büyük Gavs. Tarikatçıların darda kalınca yalvardıkları, şey, darda kalınca sığındıkları ve yardım istedikleri kutuptur. Sığındıkları ve yardım istedikleri. Ne oluyor? Allahü Teala Allahü Teala ayette diyor ki Estağfirullah, emmen yucibul muttarra izâ da'ahu ve yekşifus su ve yec'alukum Mümin altmış bir. Yani Neml altmış birinci ayet. Peki. yirmi yedinci sure altmış birinci ayet. Kaçıncı sayfa?
üç yüz seksen bir.
üç yüz seksen birinci sayfa. altmış iki mi? Ha, emmen yucibul muttarra izâ da'ahu, sıkıntıya giren bir kişi çağırdığı zaman onun çağrısına cevap veren kim?
Yani darda kalan bir kimse dua ettiği zaman duasına karşılık veren kim? Ve yekşifus-su, kötülüğü gideren, sıkıntıyı gideren kim? Ve yec'alukum hulefâ'el ard, sizi bu yerlerin halifesi, yani öncekilerin yerine yerleştiren kim? E ilahum ma'allah, Allah'la beraber başka bir ilah mı var? Ki başınız daraldığı zaman size yardım etsin. Kalilen ma tezekkarun, ne kadar az bilginizi kullanıyorsunuz. Düşünsenize bunlar ne yapabilirler? Yaşarken bir şey yanına gittiğin zaman istediğinde vermiyor. Olmadığı zaman nasıl verecek? Hakikaten insanlar kendilerini çok küçültüyorlar. Birilerini büyütüp kendilerini çok küçültüyorlar. Ve men yargabu an milleti İbrahim'e illa men sefihe nefseh. Kendisini iyice alçaltandan başkası İbrahim'in dininden yüz çevirir mi? İşte bak diyorlar ki Gavs'la ilgili tarikatçıların darda kalınca sığındıkları ve yardım istedikleri kutuptur. Darda kalan sufiler yetiş ya Gavs diye Gavs'a sığınırlar. Gavs olarak bilinenler neymiş bakın. Esma ve sıfat-ı ilahi mazharı sayılırlar. Esma, Allah'ın isimlerinin ve özelliklerinin bulunduğu kişi. Allah'ın esma, Allah'ın isimleri. Sıfatullah, Allah'ın özellikleri. Allah'ın özellikleri neler? Yani Allah'ı biz özellikleriyle tanırız değil mi? O zaman Gavs ne olmuş oluyor? Allah'ın maketi olmuş oluyor haşa. Öyle değil mi? Yani Allah'ın isim ve sıfatlarının ortaya çıktığı kişi diyor. Evet. Abdülkadir Geylani Gavs-ı Azam diye ünlüdür diyor ama burada da kimmiş Gavs-ı Azam? O da bir başka.
Abdülhakim.
O da Abdülhakim'miş. Ondan sonra medet, imdadıma yetiş diyor. Üst tarafına istersen Kur'an-ı Kerim'in tamamını yaz. Altına bunu yazdıktan sonra bunun İslam'la herhangi bir ilişkisi kalmaz. Yani adamı besliyorsun, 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 en sonunda bitti, alnına bir tabanca. Bitti.